Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda internet üzerinden bizlere sunulmuş olan araç sigortalarını yaptırmak istediğimiz sigorta şirketleri arasında kıyaslama yapacağız ve aynı zamanda normal manuel eskiden de çalışan sigorta acentelerinden aldığımız fiyatları kıyas edeceğiz. Kıyas edeceğimiz üç tane firmamız arkadaşlar En Uygun Sigorta, Sigortamnet ve Hepiyi Sigorta şirketlerinin kıyaslamasını yapacağız. Hangisi daha uygun sigorta fiyatı bize çıkartacak bunu göreceğiz. Aynı zamanda da normal acentelerden fiyatlar aldık. Bunlarla beraber kıyaslama yapıp hangisinin en uygun vereceğini göreceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim. İlk kıyas edeceğimiz ve fiyat alacağımız şirket Sigortamnet arkadaşlar. Sigortamnet'e geliyoruz. Ana sayfasına girdikten sonra trafik sigortası diyoruz. Ardından ruhsat ve T C bilgilerimizi yazıyoruz. Bilgilerimizi girdik ve teklifimizi bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda tekliflerimiz geldi. Bu arada araç sigortamızın bugün son günüydü ve fiyatlara bakıyoruz. Şu anda iki tane sadece şirketten bize fiyat çıktı. Biri otuz iki bin, birisi de otuz üç bin civarında. Şimdi en uygun sigortadan teklif alalım. En uygun sigorta nokta com'a geldik ve buradan trafik sigortasını seçiyoruz. Teklif ala tıklıyoruz. Bilgilerimizi yazıyoruz. Şimdi en uygun sigorta nokta com'a bakıyoruz. Bakalım bize fiyat olarak ne çıkartacak. Evet arkadaşlar, aldığımız teklifler Ray Sigorta'da yirmi bin, Zurich'te yirmi bin, en uygunda yirmi bin küsür ve en uygunda daha fazla sigorta şirketi bu arada fiyat teklifi yaptı. Aynı zamanda alt tarafta da kasko teklifleri var. Ortalama olarak baktığımızda yirmi bin ile yirmi bir bin arasında bir fiyat teklifi var. Şimdi Hepiyi Sigorta'ya gelelim. Bir de bunun için bir fiyat teklifi alalım. Hepiyi Sigorta'ya geldik ve buradan yine trafik sigortasını seçiyoruz. Bilgilerimizi giriyoruz. Evet, burada araç bilgilerimiz çıkıyor. Hangi aracı yapacaksak onu seçiyoruz. Bu arada diğer e, sigorta şirketlerinde araç bilgilerimiz direkt çıkmadı arkadaşlar. Ruhsat bilgilerini vesaire girdik ama Hepi'de otomatik bütün araçlarımız çıktı. Evet, şu anda da Hepiyi Sigorta'da almış olduğumuz fiyat teklifimiz yirmi beş bin beş yüz otuz dört lira arkadaşlar. Şimdi Happy'de aldığımız fiyat teklifimiz yirmi beş bin beş yüz otuz dört lira ama bir de bize bir mail düştü hemen Happy'den. İndirim kuponu tanımlıyorlar. beş saat geçerliymiş. Poliçemize uygun bin beş yüz T L indirim veriyor. Eğer yirmi beş binden bin beş yüzü düşsek bile yine de en uygun oranı şu anda en iyi sigortadan almış durumdayız. Şimdi üç tane şirketi kıyas ettiğimiz zaman en yüksek teklifi bir kere sigortam nokta net'ten aldık arkadaşlar. Hani buradaki tutarın bu kadar çok aldığı ile ilgili kafamda şöyle bir soru işareti var. Acaba son gün ondan dolayı mı bu fiyatlar çıktı? Çünkü normalde Sigortam nokta net diğerlerine göre nazaran bir tık daha uygun çıkartıyordu ama şu anda diğer tekliflere baktığımıza nazaran en yüksek fiyatı Sigortam nokta net çıkartmış. En uygunlarına bakarsak Sigortam nokta net'te Sonpav Sigorta diye bir sigorta şirketinin otuz iki bin üç yüz yirmi üç T L gibi bir sigorta teklifi var. Geliyoruz en uygun sigortaya. En uyguna geldiğimizde Ray Sigorta'da yirmi bin üç yüz altmış altı T L, Zürih'te yirmi bin üç yüz doksan yedi T L, en uygunun kendi trafik sigorta şirketinde ise yirmi bin beş yüz otuz bir T L gibi bir teklif almışız. Hepiyi sigortaya geldiğimizde ise tek bir teklif bizi karşılıyor. Burada da yirmi beş bin beş yüz otuz dört lira gibi bir teklif almışız ama bin beş yüz T L bize bir indirim kuponu tanımlamışlar. bin beş yüz düştüğümüz takdirde bile yirmi dört bin civarlarına geliyor. Buna rağmen en uygun sigortayı en uygun sigorta nokta com'dan aldığımız apaçık ortada. Peki biz fiziken çalışmış olduğumuz sigorta acentalarında hangi fiyatları aldık? İki tane sigorta acentasından fiyat aldık. Fiyat teklifi aldık arkadaşlar. Bunların da fiyat tekliflerini hemen size söylüyorum. Yıllardır benim çalışmış olduğum bir sigorta acentası var. Onun bize vermiş olduğu fiyat yirmi bin beş yüz T L. Bir de farklı bir sigorta acentasına daha sorduk. Acaba bize fiyatta ne yapabilirler diye. Onlardan aldığımız teklif ise yirmi bin altı yüz seksen bir T L gibi bir rakam. Yani genel olarak beş tane sigorta şirketini kıyas ettiğimizde yine bize en uygun sigorta teklifini vermiş olan firma en uygun sigorta nokta com. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda beş tane sigorta şirketinden teklif aldık. Sigorta şirketi derken araç sigortasını yaptığımız şirket değil de teklif alacağımız acentalardan teklif aldık diyelim. Birincisi sigortam nokta net'ti, ikincisi en uygun sigorta nokta com'du, diğeri de hepiyi sigorta nokta com'du arkadaşlar. Aynı zamanda da iki tane yerel acentadan teklif almıştık ve bunların tekliflerini değerlendirdiğimizde en uygun sigortayı en uygun sigorta nokta com'un vermiş olduğunu gördük. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.